There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again?
Herkese selamlar. Geçen bölümü izlemiş olanlar bilir, Permet şehrinden Korça'ya doğru gidecektik. Sabah yedide otobüs var dediler fakat otobüs falan yokmuş. Bugün de gitmemiz gerekiyor. Şimdi otostop çekmeye çalışacağız. Bakalım nasıl geçecek yol. Şu sütçü abimiz aldı bizi buraya kadar getirdi. Bir on beş kilometre kadar. Böyle bir yere böyle bir yere bıraktı. Vallahi buradan kuş uçmaz, kervan geçmez. Bakalım araba geçecek mi? Biz bulabileceğiz mi araba?
Plus transportu si nga cërsa Double X plus escargot me Pakistan. Dy elekta ile për azjan du jam fure kush pi han. Klut në humës për te Iva mule ju e shit.
Dün biz Permet'ten çıktık. Korça'ya kadar geldik otostopla. Yollar o kadar böyle kıvrım kıvrımdı ki baya böyle kötü olduk ve yorulduk. Aslında amacımız buradan Ohrid'e gitmek, yani Makedonya'ya gitmekti. Korçe diye bir şehir var. Türkçe adıyla Görice. Şu an Görice'deyiz. Bir evde misafiriz şimdi. Bir aile bizi misafir etti. Normalde burayı böyle kiralıyorlarmış. Bütün evi böyle bize verdiler. Hatta şöyle göstereyim. Geliyorlar böyle sobamızı yakıyorlar. Öğlen yemeğinden işte sabah kahvaltısına kadar burada her şeyi bize ayarladılar. Hatta daha demin evin babası amcamız buradan böyle bize çay mali falan getirdi. Buranın böyle dağ çayı falan. Pilav, sabah pişi, işte reçel falan. Çok inanılmaz güzel bakıyorlar. Dediğim gibi burayı normalde böyle günlük kiralıyorlarmış. Bizi burada ağırlamak istediler. Bayağı geniş bir terası falan da var böyle. Karşımız Korçe, Görice diğer adıyla. Gelip de burada eğer konaklamayı düşünürseniz aşağıya bilgilerini bırakırım zaten. Bir de böyle şey soruları geliyor. İşte yurt dışındayken ülkeden ülkeye nasıl geçiyorsun, nasıl değiştiriyorsun, işte oranın vizesini nasıl alıyorsun falan. Makedonya'ya geçerken artık o zaman cevabını alırsınız.
Odunumuz geldi yine.
Şey ötüyor.
Faleminderit şum.
U bë çaj.
Yeah, çay good. Ne o Türkçe biliyor ne ben Arnavutça biliyorum. Böyle anlaşıp gidiyoruz bir şekilde.
Aha, merri sa tjera po.
Yet mir mi?
Merri sa tjera. Ne. Ky e ndysh.
Burada. Önce kır.
Ha, bravo.
Ha, sonra yıka.
Laj. Ha.
İyi mi böyle?
Okej, veri brenda. Fute, fute me dorë.
İttir diyor.
Ha, bravo.
Fute fute fute.
Ha, bravo.
Heh.
Shtyje kapakun. Veri kapakun
Kapağı,
İşte kapak kapako.
tash.
kapağı koy. Kapağı koy.
Kapaku këtu.
Kapak nereye gitti? Ha, ha
Ja.
Kapako. <laughs>
buradaymış. Ha, hazır.
Mirë.
Gazvar.
Gaz var.
Gëzuar.
Gazvar. Eh, what is your name?
Fatmir.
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 Fatmir amcamız evin e, babası oluyor. Burada bizi ağırlıyor. Geliyor gidiyor, sobamızı yakıyor. Sağ olsun çay getiriyor bize.
Faleminderit.
What is name of this food?
Peka.
Petka.
Petka, Petka, ha,
Droga, si të...
Petka.
Petka. Faleminderit şum.
Faleminderit şu.
Aa, süper.
Akşam yemeklerimiz geldi.
<laughs>
Şöyle bu yöresel bir yemek. Petka diyorlar. Daha önce yemedim. Bakalım yiyeceğiz. Bu da böyle köfte, Korçe köftesi.
Vini me torpedo.
Petka'yı size şöyle tanımlayabilirim sanırım. Yani böyle şeye benziyor. Sütlü kuskus makarnası gibi. Sütlü, üzerinde peynir parçaları var. Köfteyi zaten anlatmama gerek yok. Bildiğiniz İnegöl köfte gibi işte.
M B E S A.
Hı.
Sen benim kardeşimsin ve kızım benim torunum.
Okej.
Okey.
Aa. <laughs>
Ya. Duygulu dakikalar. <laughs> Abimiz böyle yazıyor. Sonra Mert de buradan translate'e yazıyor.
Kur.
Bu şekilde anlaşmaya çalışıyoruz. Baya böyle sohbet muhabbet ediyoruz ama.
Ne?
E, e, bravo.
<laughs>
<laughs>
Arnavutluğa geldiğinde ailenizle gel.
Ay, <laughs> bir dahaki sefer ailenizle gelin demek istiyorum.
Ailenizle gelin yani. Bir dahaki sefer ailenizle gelin.
E kuptove?
Türkiye'ye gel.
Kuptove. <laughs>
Siz family Türkiye'ye.
Dur dur.
Të kuptova.
Onu çevirelim. Bien.
Doğu anladı yani.
E, kuptova, më theve dje.
Familia bien.
You family come Turkey. Angelusha.
Po, Angjëllusha.
Angel Angelusha teyzemiz.
<laughs>
Hi. Şimdi ailenin yanından ayrılıyoruz. Abimiz bize son güzelliğini yapacak sağ olsun. Baya böyle otogara kadar bırakacak.
Prap e t'ju t'ju dërgojmë nga nga Tirana për në Turqi.
What?
If you forget something, uh, you can turn.
Yeah.
Uh,
Ah, yeah, yeah. I can, I, I can come. It's better for me.
Që ke vëckë.
Pafshim e kalofshim.
Mirupafshim. Thank you so much.
E kalofshim mirë.
Thank you.
Rrugë të mbarë, paçi fat.
have a nice trip.
Ne, what he, she said?
Uh, have a nice trip and uh, good luck.
Oh, thank you. Faleminderit shumë.
Faleminderit shumë.
You are have really, really good heart. Yeah.
Rrofsh,
Thanks so much for everything.
rrofsh.
We feel it like we are in home, homeland and home.
Ne u ndjem si në shtëpi, thotë.
Mirë. Shumë
Thank you.
Yeah.
faleminderit. Mirë.
Shumë faleminderit.
Faleminderit. Edhe neve.
<laughs> Thank you.
Falenderojmë shumë.
<laughs>
Bye bye Altea. Altea.
Ay ya.
Nasıl bakıyor gözlere bak, bilye gibi ya.
<laughs> Pafşim, bye bye.
Bye bye.
Mirupafshim.
<laughs>
Bye bye.
Sınıra ya yürürüz ya da otostop çekeriz.
Çantayı bırakalım.
Umarım bir aksilik çık.
Okey. Bizi direkt böyle bayağı otogara kadar uğurlayacak. Buradan da tabii ki Makedonya'ya geçiyoruz. Korçe'yi hiç gezmedik. Gördüğüm tek şey bizi ağırladıkları evdi burada. Ama çok iyi geldi. Rakı.
Ha, Raki, Raki, Raki.
Rakı içmiş, bayılmış abimiz. Burası böyle Korçe'nin tam merkezi. Böyle kafeler falan var. Böyle küp heykel falan var. Bu şehir Korçe, yani Görice Arnavutluğun yedinci büyük şehriymiş. Otogara geldik.
Ky su,
Okay.
Okay. Kapanmadı.
Nëse mbylla ju, lere.
<laughs> Boş ver, bırak. Heh.
Ha, da se ta mbylla ju prapë.
Tamam, onlar halleder. <laughs>
Do vi njerëz të tjerë prapë.
Tamam tamam. Ortak bir dil olmadan nasıl anlaşıyorsun? İşte böyle anlaşıyorsun. Pogrades'e gidiyoruz. Amcayla burada ayrılıyoruz. <laughs>
Nuk ka.
Mirupafshim.
Nuk ka.
Mirupafshim.
Shumë faleminderit.
Faleminderit. Shumë faleminderit.
Shumë faleminderit.
You good man. I will miss you.
Mirupafshim.
<laughs>
Mirupafshim. Çok
Do me,
Mirupafshim.
özleyeceğiz seni.
do merremi vesh në telefon.
Telefon arayacağım seni.
Telefon, telefon, telefon.
Okej, e kam.
Arayacağız, görüşeceğiz.
Telefon.
Bye bye. Ağlama şimdi. Pafşim.
Mirupafshim, Mirupafshim.
Kendine çok iyi bak. Bye bye. Bye bye. Ya gitti. Ağlayarak gitti.
Ağlayarak gitti. Ağlayacağım ben de şimdi.
Gözlerim doldu ya. Çok kötü oldum. Bir buçuk aydır yoldayız ve böyle uzun zamandır kendimizi böyle evde gibi hissettik. O kadar iyilerdi ki. Bir de en son böyle gözleri dolarak ayrıldı.
Ya ağladı amca ya.
Evet, gö-
Fatmir amca ağladı. Yani biz de ağlayacaktık valla. Bu kadar duygulanabilirdim.
çok iyi insanlardı. Çok güzel ağırladılar. Çok duygulandım ya. Gözleri dolarak gitti böyle.
Evet ya.
Bilmiyorum. Güzel insanlar var. Yolda böyle insanları görünce insan bilmiyorum çok farklı hissediyor.
Çok güzel hissettim ya. Evde gibi hissettik birkaç gün.
Ya bütün şeyi aldı. Bütün yol yorgunluğu aldı. Sanki yeniden yola çıkmışız gibi.
Aynen. Aynen, yeniden evden böyle yola çıkmışım da Makedonya'ya gidiyormuşum gibi.
Eşyalarımızı bile yıkadılar.
Her şeyimize ilgilendiler, her şeyi düşündüler, birçok konuda yardımcı oldular. İyi insanlar, iyi ki varlar. Şimdi Pogrades'e geldik. Pogrades Makedonya'ya böyle sınır şehri. Ohri Gölü'ne de aynı zamanda kıyısı var. Burada bir yemek yiyeceğiz. Buranın meşhur bir balığı varmış. O balığı yemeye gidiyoruz şimdi. Bakalım bir yer bulabilirsek. Burada bir yemek yeriz. Sonra da Arnavutluğa veda ediyoruz. Makedonya'ya giriyoruz. Bu kısmın tam karşısı da Ohri. Biz şu an Pogrades'teyiz. Karşı tarafta Ohri. Böyle gidip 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 tam karşıda Ohri'ye kadar varacağız. Ama önce ne yapalım? Tabii ki bir balık yiyelim. Ah. Yeri bulduk ya, tamam. Masaya böyle servis ettiler şimdi. Seçin balığınızı diyor.
Water?
Yes.
This is a yellow koran fish.
This is Koran, yes.
Koran balığımız geldi. Ohri Gölü'nün koran balığı bu. Ertuğrul.
Ertuğrul.
<laughs>
Ama bir Sultan Süleyman Sultan
Sultan Süleyman.
Sultan Süleyman.
Sultan, unë jam Sultan, ja, unë jam Sultan, ja, unë, unë.
Süleyman, Süleyman. <laughs>
Po Remin, Arem, Arem, Aremi.
Harem, harem.
Arı.
Hajde Rem.
<laughs> Gel harem gel.
Arem.
<laughs> Haremi.
Remi çaj.
Rrim ka është shoqe.
Hajde Rem, Remi.
Hürrem.
Rema. Zvini Rema.
Burada hep Türk dizileri izledikleri için böyle dizilerden böyle şeyler öğreniyorlar.
Rahmet
Bu Diriliş Ertuğrul'u bize anlat.
Kaq ishte filmi. Mbaroj. Ertuğrul.
Ertuğrul.
Diriliş Ertuğrul'u anlattı. <laughs> Soba ne güzelmiş ya.
Subhanallah.
Vay, alttan alttan yanıyor.
Thank you.
Bu da son böyle ikramları oldu bize.
Now we are going to Macedonia. Thank you. And from here, how can
Rakı kendi yapımları. Ev yapımı rakı böyle gitmeden önce bir ikram ettiler. Teşekkürler Arnavutluk. Gazuar. Gel.
Gazuar, Zuar, Gzuar, Zuar, Zuar Arnavutluk, Zuar Şiptarya.
Gazuar. Zuar Arnavutluk. Evet, şimdi Makedonya sınırına geldik. Arnavutluk'tan çıkıp Makedonya'ya doğru gireceğiz. Şimdi bu arkada Arnavutluk'tan çıkış yaptık. Yolda bir kilometre kadar ilerleyeceğiz. Daha sonra Makedonya sınır kapısına geliyoruz. Oradan da böyle giriş yapacağız. Şimdi şöyle ki tam olarak buradan Arnavutluğu arkamızda bırakıyoruz. Ve Kuzey Makedonya Cumhuriyeti önümüzde kalıyor. Buradan Makedonya'ya doğru ilerliyoruz.
Böylelikle bir ülkeyi daha geride bırakmış oluyoruz. Arnavutluk'ta gerçekten beklemediğim şeyler yaşadım. Çok güzel insanlar tanıdım. Ya her şey gerçekten çok iyiydi. Bir buçuk ay kaldım. Şimdi önümüzde artık Makedonya var. Bakalım Makedonya bize neler getirecek. Şöyle ki burada polis bize kontrol etti. Pasaportlarımıza mühürlerimizi vurdu ve içeriye girdik. Yani şu andan itibaren artık Makedonya'dayız. Şöyle mühürlerimizi de vurdu. Makedonya mühürümüz. Burada ne var? Malezya, Singapur. Aynen. Vay be. Neyse, Makedonya da iyi. Otobüsü kaçırmışız. Şu an bir sonraki otobüsümüz iki saat sonra Ohri'de. O yüzden böyle sınırın hemen çok yakınında Sveti Naum diye bir yer varmış. Böyle kilise falan var. Aşağıda yorumlarda bir abimiz bahsetmişti. Sveti Naum diye bir yer var. Hemen sınırdan girince oraya mutlaka uğrayın diye. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Baya böyle bir ormanın içinden gidiyoruz ve doğasına bayıldım. Göl kenarı, böyle etrafı dağlık, orman falan, çok böyle e, çeşitli kuşlar falan gördüm. Ara ara uçuyorlar böyle oradan oraya. Çok güzel bir doğası var. Çok hoşuma gitti. Doğası ne kadar güzelmiş ya. Daha şimdiden bayıldım. Şimdi yolumuz böyle bir kiliseye çıktı. Kilisenin adı Petka. Petka Kilisesi. Yanılmıyorsam. Yukarıda böyle bir elinde kafa, bir elinde de haç var. Böyle bir sembol. Şu sandalyeler falan böyle karşılıklı. Sanki birazdan burada böyle bir seremoni yapılacakmış gibi bir his var. Burada bir rahibe. Burada bir rahip. Buraya sanırım bağış için para atılıyor. Buraya da aynı şekilde böyle bağış için para atılıyor. Burada da para var yine. Güzelmiş kilise. Hoşuma gitti.
Gel. Merhaba. Merhaba. <laughs> Sen ne şeker bir şeysin. Sen ne şeker bir şeysin. Uy.
Bakar mısın?
Wow. Aman ya Rabbi.
Bu ne ya?
Sen nesin? Gel.
Korkutma. Açılırsa <laughs> altına kalır.
Gel. Ha, merhaba.
Bunlardan bir tane.
Renge bak. Şu tüylere bak.
Burada bayağı baksana.
Ortalıkta peri gibi geziyorlar. <laughs> Renkleri inanılmaz ya. Böyle bir canlı olabilir mi ya? Şuna bakın. Huzurunu kaçırmak istemiyorum ama çok güzelsin. Biraz bakabilir miyim sana? Gel. Hayır gitme. Wow. Burası Aziz Naum Manastırı. Şu gördüğümüz. Tam olarak böyle Ohrid Gölü'nün kenarında. Wow. Gerçekten çok güzel bir görüntü. Cidden böyle muhteşem bir yer ya. Bayıldım ya. Gerçekten böyle her yeri, her böyle karesine baktıkça böyle huzur doluyorum. Çekirdek yiyorlar.
Şuraya bak, kalk kalk kalk. Stop. Geçil.
Buradan böyle bir nehir, köprünün altından şu şekilde nehir olarak böyle göle doğru açılıyor. Gölü besliyor yani. Bakın böyle kamerada belli oluyor mu? Bir sürü şurada görünen yerde şöyle komple şuralar falan böyle her yerde bir sürü bozuk paralar var. Herhalde burada böyle dilek falan tutup muhtemelen buraya atmışlar. Şimdi hostele geldik. Anca varabildik Ohrid'e.
Burası burası.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again?
Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone.